Bugün 3 ayrı kişinin siparişi vardı. Birincisi doğum günü siparişi hazırlığı vardı. Mısır gevrekli çikolatalı kurabiyelerimi hemen hazırladım, kutuladım. Ardından tavuklu şehriyeli salatamı hazırlıyorum. Sonrasında sakallı poğaçam vardı, ona giriştim. Ardından yaprak sarmam pişti. 1 kilosu doğum günü içindi. Diğer 1 kilosu başka bir sipariş içinde. Onu hazırladım, kenara koydum. Ve doğum günü hazırlıklarına devam ediyorum. Sakallı poğaçamın hamurları mayalandı, yumurta sarılarını sürdüm ve patates salatasına geçtim. Müthiş efsane bir salata oluyor arkadaşlar. Hardallı yoğurtlu bir salata. Etrafını toparlıyorum. O arada 1 kilo daha yaprak sarması siparişi varmış. Onu unuttum. Allah'tan kenarda hemen yaprak sarmam vardı. Onu da pişirmeye koydum. İçli köfte siparişlerim vardı doğum günleri için. Onun da hazırlığını yaptım. Patates salatasının yoğurdunu döktüm ve doğum günü siparişlerim tamamen hazırdır. Sonrasında diğer siparişlere geçiyorum. 1 kilo katmer börek vardı ve 1 kilo da yaprak sarması siparişi. Onları da hazırladım derken 7 kilo da katmer börek siparişim vardı. Onlara da giriştim. Tabii sonlara doğru burada artık şaftım kayıyor. Çok yoruldum belli yani <laughs> suratımdan. Onları da hazırladım bir güzel. O arada diğer siparişim katmer böreğim pişti ve yaprak sarmam pişti. Onları da hazırladım, teslim ettim derken yoğun bir günün ardından sizlere gururla sunarım. Görüşmek